Bu sefer olmuş Ubisoft. Bu sefer başarmışsın oğlum. Kaliteli oyun yapmışsın lan. Ubisoft için bu sözleri söylemeyeli çok uzun zaman olmuştu. Şu aksiyonun akıcılığı, refleks gerektiren arka parkur bulmacaları, boss fight'ların kalitesi, mekan tasarımlarının muazzamlığı da... Bir dakika, mekan nerede lan? Oğlum mekan nereye gitti? Neyse sorun yok, oyun boyunca karşılaştığım tek sorun buydu. Bir anda boss'un üzerime attığı saldırı işaretleri görünmez oldu. Mekan silindi. Vallahi ses kasa kasa boss kestim. Çünkü evet, ben harika bir oyuncuyum. <laughs> Dediğim gibi bunun dışında hiçbir sorunla karşılaşmadım. 26 saat süren enfes hatasız bir deneyim oldu Prince of Persia The Lost Crown. Bu arada ben oyunun hikaye akışını da beğendim. Genelde 2D aksiyon odaklı Metroidvania türündeki oyunlar hikaye anlatımını çok daha arka planda tutarlar. Tabii ki bir şey anlatırlar ama bunu böyle daha arka planda, daha minimalize anlatmaya çalışırlar. Daha çok lore bulmaya, bir şeyleri kendin çözmeye, hatta hikayenin alt metnini bulduğun parçaları kendi kafanda birleştirip toplamaya itilirsin bu türde. Ama Prince of Persia The Lost Crown tam aksine o kadar başarılı bir hikaye anlatısına sahip ki. Ara sahneler çok kaliteliydi, sunumu destekleyen müzikler, karakterler, yazılan diyalogların kalitesi, yani şunu söyleyebilirim, oyun başladığı andan bittiği ana kadar bu konuda muazzamdı. Tam bir başyapıttı. Oyunda klasik eski Prince of Persia oyunlarında kontrol ettiğimiz Hasan karakteri kaçırılıyor. Biz de Persia Immortal'ları, yani ölümsüzleri olarak 7 kişilik ekibimizle Prens kurtarmak için maceraya atılıyoruz. Oyunda Sargon adında şu arkadaşı kontrol ediyoruz. Oyun bu hikaye akışında ters köşelerle dolu bir yolculuğa çıkarıyor bizi. Net söyleyebilirim ki oyun boyunca 3-4 saatte bir dumura uğramanız garanti. Yani böyle 3-4 saatte bir ne oluyor lan oluyorsunuz. Bu arada Prince of Persia The Lost Crown için oynadığım en iyi Metroidvania'lardan biri diyebilirim. Hatta bu konuda bir liste yapacak olsam ilk ikiye rahat girer. Bu Metroidvania dediğimiz olaysa şu: oyunun sürekli genişleyen bir harita yapısı var. İşte genelde 2D yapıdaki oyunlardan oluşan bir tür bu. Harita üzerinde belirli aralıklarla fast travel noktaları açabildiğimiz, ilerledikçe genişleyen map sistemine dayalı, böyle büyük map sistemlerine dayalı oyun türleridir. Atıyorum oyunda bir bölgeye geldim, devam etmem için şu işaretleri kullanarak ilerlemem gerekiyor. Ama elimde öyle bir mekanik yok. Yani buradan şu an ilerleyemem. Zaten harita üzerinde de bu gibi ulaşılmaz bölgeler genelde kırmızı renkte geçilmez olduklarını bildirirler oyuncuya bu türdeki oyunlar üzerinde. Ben de oyunda geçen 3-5 saat ardından bu çakamları kullanabileceğim bir mekanik elde ettim. Harita üzerinde bunun artık erişebilir olduğunu gördüm. Tekrar o bölgeye dönüp ilerlemeye devam edebildim. Metroidvania oyunları genel anlamda bu şekilde işler. Harita sürekli büyür. Sürekli yeni mekanikler kazanarak bir önceki erişemediğin noktayı bu sefer açarsın, erişirsin. Devamında tekrar böyle bir şeyle karşılaşırsın. Bu sefer farklı bir mekaniğe ihtiyacın vardır. Bir önceki elde ettiğin mekanikle bu sefer diğer bir mekaniği elde etmeye çalışırsın. Metroidvania tam olarak böyle bir tür. Bir de çok sürpriz barındırırlar. Yani her zaman belli bir noktaya geliyorsun, ilerlemen için çok daha farklı yeteneklere sahip olman gerekiyor ya. Bu sefer oyun seni haritanın sürpriz noktalarını keşfetmeye itiyor. Prince of Persia The Lost Crown bu olayı o kadar iyi işlemiş ki abi. Oyunda her saat başı yepyeni bir mekanik, yepyeni bir yetenek ediniyoruz. Her biri hem platform ve parkur yapıları üzerinde hem de aksiyon diliminde çok akıcı bir şekilde kullanılabiliyorlar. İşte atıyorum gölge yeteneği kazandık. Bu gölge mekaniği platformlar üzerinde kullanılabiliyor. Bununla beraber moblarla aksiyona girerken kullanabiliyorsun. Boss fight'larda acayip işe yarıyor.
Aynı zamanda çok farklı kombolar üretebiliyorsun. Ya da atıyorum oyun ilerleyen bölümde kanca mekaniği kazandın. Bu işte kancalarla tutunup parkurları aşabilmen için gerekli bir mekanik değil hani bu. Sen bunu aksiyonda da kullanabiliyorsun. İşte bununla düşmanları tutup bağlayabiliyorsun, kendine çekebiliyorsun. Sen düşmanlara gidip saldırabiliyorsun. Bir de oyunun en yaratıcı mekaniklerinden biri şu portal mekaniğiydi. Düşmanları hapsedebiliyorsun. Senin üzerine atılan saldırıları böyle doğru zamanlamayla portal açıp hapsedebiliyorsun. Absorbe edebiliyorsun. Bunları parkurları, platformları aşmak için kullanabiliyorsun. Düşmanların üstüne farklı saldırılarda kullanabiliyorsun. Abi havada süzülmesi var. Çift jump'ı var. Yayı çakam olarak kullanması var. Çakam attığın yere ışınlanması var. Ya bunlar gibi daha saymadığım o kadar çok mekanik var ki oyunda. Ve herhangi bir stamina mantığı yok. Yani tüm yetenekleri spam atarcasına kullanma özgürlüğü de veriyor oyun. Bu da oyunun akıcılığını çok büyük etkilemiş. Abi oyun o zaman gereğinden fazla kolay olmuyor mu diyebilirsin. Yok kardeşim, olmuyor. Çünkü move ve bossların zorluk dereceleri baya baya dengede tutuyor oyunun zorluk seviyesini. Bununla birlikte parkur ve platformlar da gerçekten zor. Yani çok iyi zamanlama istiyor. Ya sen her ne kadar böyle her saniye yetenek kullanabiliyor olsan bile iyi bir zamanlamaya ihtiyacın var. Yani oyun boyunca reflekslerini o kadar iyi kullanman gerekiyor ki. Zaten bundan sonra geleceğim. Oyun özellikle aksiyon sekanslarında stamina yoksa kral benim rahatlığını kolay kolay yaşatmıyor oyuncuya. Özellikle bazı moblar ve bosslar Souls oyunlarından fırlamışçasına zorlayabiliyor bizi. Tabi oyun buna da cevap verme şansı vermiş oyuncuya. Parry mekaniği var abi. Klasik parry ve bitirici parry olarak iki farklı parry sistemi kullanabiliyoruz. Düşman veya boss bize klasik saldırı yaparken biz de basitçe parryleyip ufaktan sendeletebiliyoruz düşmanı. Ya da sarı işaretli saldırı yaptıklarında bize doğru zamanda parry yaparsak bitirici vuruş animasyonuyla birlikte eğer mob'u parrylersek direkt tekliyoruz. Boss'u parrylersek bu şekilde azımsanmayacak bir hasar vuruyoruz. Kırmızı saldırılar var. Onlar da parry yapılmıyor. Yani direkt dodge'layıp kaçman gerekiyor. Sıyrılman gerekiyor. Ama oyunun tüm aksiyon veya savunma sistemi parry üzerine dayalı değil tabii ki. Oyunun bana göre en eğlenceli olduğu nokta bize verilen tüm bu yetenekleri hem saldırırken hem de kaçınırken kullanabiliyor olmamızdı. Zaten oyunun aksiyon mekaniklerinden çok büyük keyif alacağınızı garanti ediyorum. Bir de bunu savunmada doğru kullanırsan aldığın zevk arşa çıkıyor abi. Parryliyorsun, arkasında gölge bırakıyorsun, oraya geçiyorsun, iple kancayla düşmanın işte sana ulaşamayacağı noktaya kaçıp aşağı inerken gölgeye gidiyorsun. Yani kafanda kurduğun envai çeşit komboyu oyuna yansıtabiliyorsun. Bu arada boss fight'lar çok iyiydi. Her bir boss çok farklı pattern'lere sahipler. Yani her boss oyuncu farklı savunma stillerine yönelmeye zorlayabilen, farklı aksiyon mekanikleri ve komboları kullanmaya yönelten enfes başarılı sekanslardan oluşuyorlar. Bir de abartmıyorum abi, özellikle ana hikaye çizelgesinde karşılaştığımız her boss fight sekansı bir öncekinden daha epik bir hal alıyor lan. Açık konuşayım abi, boss fight'larından en keyif aldığım oyunlardan biri oldu Lost Crown. Bir de oyunun bayağı basit bir envanter sistemi var. Yani öyle stat dağılımı, karakter üzerinde envai çeşit özelleştirme gibi olaylara girmiyoruz burada. Bir kolye paneli var abi. Oyun boyunca farklı pasif ve aktif yetenekler barındıran kolye taşları topluyoruz. Kimi taşan görevlerden, kimisi kıyıda köşedeki sandıklardan, kimisi ana hikayede ödüllendirme olarak envanterimize ekleniyorlar.
Bunları kendi oyun tarzımıza göre dizip karakteri güçlendirebiliyoruz. Aynı zamanda upgrade sistemi de çok basit. Aksiyona silah bazında kılıçlarımız ve yayımızla girebiliyoruz. İstersek kılıç ve yay üzerinde artı basma misali upgrade yapabiliyoruz. İstersek oyun stilimize oluşan kolye taşlarını upgrade'leyebiliyoruz. Tabi bununla birlikte taşıma kapasitemizi de güçlendirebiliyoruz. İşte daha fazla pot taşıyabilme, daha fazla ok taşıyabilme gibi upgrade'ler de var. Aksiyona girdikçe düşmanlarımızdan düşen kristaller oyunda para yerine geçiyor. Bu sayede bu gibi upgrade'ler yapabiliyoruz. Bir de birçok Metroidvania oyununda olduğu gibi Prince of Persia Lost Crown'da da sık sık grind yapma ihtiyacı duyabilirsiniz. Genelde Souls oyunlarında çok karşımıza çıkan bir olay var. Her bir mekan değişiminde bir önceki mekanda kestiğimiz tüm düşmanlar tekrar uyanır. Ya da save aldığın zaman gerçekleşir bu durum. Bu sayede oyun sana grind yapma imkanı verir. Grind dediğimiz olay sınırsız bir şekilde sınır olmayan bir güçlenme sistemi. Yani oyundaki düşmanlar bitmiyor abi. Sınırsızlar. Sen de bu şekilde sınırsız para kasabilirsin, güçlenebilirsin. Tabii iyi de bir vakit harcaman lazım. Oyuncu bu sayede çok daha fazla can barına sahip ve upgrade'li bir şekilde de ilerleyebilir oyunda isterse. Oyunun aksiyon tarafı bu denli keyif verdiği için ben de oyunda geçirdiğim zamanın bir bölümünde grind yaptım. Oyunun yan görevleri de güzeldi. Daha çok keşif odaklıydı yan görevler. Oyunun haritası üzerinde görünmeyen, keşfederek harita yapısına eklediğimiz bölümleri açığa çıkardığımız o tarz bölgelere gitmemiz gereken sürpriz yan görevler vardı. Bir de ödüllendirme şekli de cömert yan görevlerin. O yüzden ben yan görevleri yapmaya da özen gösterdim. Bir de abi bu oyun acayip refleks gerektiriyor. Mesela boyut değiştirebildiğimiz bir yetenek kazanmıştım oyunda. Controller'da R3'e basınca somut taşlar saydama, saydamlarda somuta dönüşüyordu. Bu tarz parkurlar o kadar iyi refleks istiyor ki. Böyle somut taştan soyut atlarken atladığın anda diğerini somutlaştıracaksın. Senin atladığın soyut olacak. Diğerine geçerken hemen saydam yapıp tekrar somut yapacaksın. Bu gibi %100 el hızlı isteyen bölüm yapılarına sahip oyun. Bu arada oyunun dizaynı da çok iyiydi. Map'i çok büyüktü. Zaten Metroidvania türünde bir oyun olması gereken bu. Ama iş haritayı büyük dizaynlamakla bitmiyor işte. Bunu iyi doldurmak, sanat tasarım konusunda başarılı olmak gerekiyor ki Prince of Persia The Lost Crown bu başlıklarda da muazzam bir iş koymuş ortaya. Dediğim gibi oynadığım en iyi Metroidvania'lardandı. Oyunla ilgili tek eleştirim Prens Hasan karakterini çok basit göstermişler. Oğlum biz bu adamı daha önceki oyunlarda kontrol ettik. Bu yeri geldi zamanı hükmetti, yeri geldi kuleleri, kaleleri fethetti, ortalığın içinden geçti, karıları kızları tavladı. Yani o çok ekstrem bir olay değil de yaptı oğlum işte bir şeyler. Lan 3 tane veledi zihni adamı tutup rahat rahat kaçırıyor. Hani tamam kaçırılamaz bir adam değil. Bu da etten kemikten sonuç ama bu şekilde basit olmamalı. O noktada karakteri çok basit ele almışlardı. Tek eleştirim de bu. Onun dışında dört dörtlük bir oyundu. Umarım Stüdyo Prince of Persia markası adına güzel işler yapmaya devam eder. Bu oyunla birlikte arada farklı tarzlara geçiş yapmanın yokuş aşağı giden bir firmayı bile gençleştirebildiğini, dinçleştirebildiğini görmüş olduk. Zaten Prince of Persia markası ilk olarak bu türle karşımıza çıkmıştı. Yani biz aslında Prince of Persia'ya köküne döndü diyebiliriz. Sadece yeni teknolojiye, yeniliklere, günümüze ayak uydurmuş bir şekilde. Eline sağlık Ubisoft, böyle devam abi. Kusursuz bir oyun çıkarmışsın ortaya. Ya gerçekten ben bayıldım oyuna. Şu an fiyatını bilmiyorum. En son baktığımda 900 liraydı. Yani fiyatını da dibine kadar hak ediyor. Bunu da söylemiş olayım. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için sağ olun. Beğendiyseniz like atıp yorum atıp abone olup bana destek olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.